Karpa Saat'e hoş geldiniz. Bugün Casio'dan ProTrek'in bir saatiyle karşınızdayız. ProTrek, Casio'nun en iyi, en iddialı serilerinden biri. Biz de bugün ProTrek'in çok şık modellerinden biriyle karşınızda olacağız. Barkodda gördüğünüz gibi P R G üç yüz C M yedi D R. Bu tabi sondakiler renk vesaire gösteriyor. Aslında P R G üç yüz diyebiliriz. E, oldukça şık, kullanışlı ve kaliteli bir saat. Zaten e, Casio'nun adeta amiral gemisi e, diyebiliriz ProTrek saatler için. Daha özel üretim bazı saatler de var ama ProTrek her zaman belli bir kaliteyi tutturabilen ve her zaman müşterisini memnun eden bir saat olarak değerlendirebiliriz. Şöyle güzel bir kutusu var. E, bu dış kartonu. Dış kartonun içerisinde daha da şık bir e, kutuyla karşı karşıya geleceğiz. Önce şunları çıkaralım. Garanti belgeleri ve kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu gördüğünüz gibi e, bayağı kalın. Bunları çıkardık. Şimdi burada kullanım kılavuzuna ihtiyacınız olmadan her şeyi yapabilmenizi sağlayacağız. Şu şekilde e, bu karton kutunun içerisinde bir de e, tahta bir şey içerisinde geliyor. Oldukça e, şık bir e, kutusu olduğunu söyleyebiliriz P R G üç yüzün. Bu kutu daha sonra tekrardan saatinizi e, muhafaza etmek istediğinizde de kullanılabilir. Başka bir amaçla da e, kullanabilirsiniz. Oldukça şık bir kutu olduğunu söylemeliyiz. E, şu şekilde saatimiz karton koruyucusunun içerisinde e, çıkıyor. Şimdi bu koruyucuları ve kutuları kenara koyalım ve saatimizle ilgilenmeye başlayalım. Şu şekilde yanlardan aşağıdaki kanatlarını açarak saati kolaylıkla kurtarabiliriz. Bu kartonumuzu da kenara koyduktan sonra saati şöyle bir elimize alalım ve e, incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi saatin e, beş tane işler düğmesi var. Bu beş düğme kompas ve e, barometre ve altimetre, yani e, yüksekliği ölçmenizi, yönünüzü ölçmenizi ve sıcaklığı ölçmenizi sağlayan bir e, saat bu. Dolayısıyla bu saatle doğaya e, çıkabilirsiniz, yönünüzü bulabilirsiniz. E, birçok açıdan hayat kurtarıcı bir saat olduğunu söyleyebiliriz. Sol altta da her zaman mod ve yukarıda da adjust e, düğmesi var. Gördüğünüz gibi şöyle bir kamuflaj, gri beyaz bir askeri kamuflaja benzer bir kamuflajı var. Askeri kamuflajdan ziyade daha çok doğa kamuflajına e, benzeyen bir kamuflaj olduğunu söyleyebiliriz. Burada yönü göstermek için e, bir kırmızı işaret var ve e, ekranı görüyorsunuz. Modlarda da saati, günü, e, stopwatch'u, timer'ı, alarmı e, bulabilirsiniz ve dünya saatlerini bulabilirsiniz. Dünya saatlerine göre burada e, şey yapmamız mümkün. Şu an mesela en son Honolulu'da kalmış.
Filipinler'de kalmış. Oranın saatini görebiliyoruz. Bu şekilde değiştirmemiz mümkün. Mesela Los Angeles'a gelelim. Los Angeles'ta kalalım. Ee, şu an e, bu saat için en önemli üç özellik. Özellikle bunların üzerinde duracağız. Daha sonra diğer ekranlardan ve menülerden, menülerin üzerinden de kısaca e, geçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi e, kompasımız, barometremiz ve altimetremiz var. Burada yön bulmamızı e, sağlayacak e, özellik. Daha sonra barometre bizim yüksekliğimizi tespit edecek, e, sıcaklığı tespit edecek özellik ve en altta da altimetre. E, bu da yüksekliğimizi, denizden yüksekliğimizi tespit edecek. Ben şu an on iki on üç metredeymişim. E, gördüğünüz gibi üç tane özellik var. Pusula, barometre, altimetre. E, bu özellikler dışında da dediğim gibi saat ayarlamasını, e, alarmı vesaire de e, kısaca size göstermeye başlayacağım, e, çalışacağım. Şimdi öncelikle kompasımızın, yani pusulamızın ayarlamasını e, dilerseniz yapalım. Ayarlamayı yaptıktan sonra e, yönü nasıl gösterdiğini e, size gösterelim. Kompas ayarını yapmak için, yani pusulanın ayarını yapmak için pusula ekranındayken önce bir defa pus-, kompasa, pusulaya basıyorsunuz ve e, daha sonra sol üstteki adjust tuşuna ekrandaki hold, ben herhalde basılı tutamadım, set ve hold yanıp sönüp gidene kadar basılı tutuyorsunuz. Şu an burada calibrating bir e, gözüküyor. Burada ilk ekranda telefonunuzu, e, saatinizi şöyle sabit bir yere koyup e, yönünü hareket ettirmeden sağ üstteki kompas düğmesine basıyorsunuz. Kompas düğmesine bastıktan sonra bakın turn yüz seksen yazdı. Daha sonra saatinizi yüz seksen derece çevirip tekrardan kompas düğmesine basıyorsunuz ve e, burada ekranda OK yazısını gördüğünüzde saatinizin yön ayarının yapıldığını görebilirsiniz. Ben test ettim. Doğru yönü gösteriyor bu şekilde ayarlama yapıldığında. Siz de e, eğer elinizde bir pusula ya da pusula özelliği olan başka bir e, saatiniz varsa e, bunu bu şekilde test edebilirsiniz. Ee, onun dışında şimdi artık dediğim gibi yönünü çevirdiğiniz sürece e, pusulanın da hareket ettiğini, yön değiştirdiğini göreceksiniz. Ekranda zannediyorum sayıları, değişkenleri okuyabiliyorsunuzdur. İşte İngilizce e, şeyler var tabii, North East, North West vesaire gibi e, şeyler yazıyor. E, onları da zannediyorum ki okuyabiliyorsunuz. Şimdi e, barometreye gelelim. Barometrede bir ayar yapmanıza gerek yok çünkü barometre e, fabrika ayarlı geliyor. E, ve şu an benim bulunduğum yerdeki sıcaklığı da doğru gösteriyor gerçekten. Burada barometreyi işte şu yukarıda gördüğünüz gibi geçmiş günlerdeki sıcaklık artışını ve e, eksilişini gösteren bir grafik şeklinde de görmeniz mümkün. Ve en sonda da e, altimetre Yani yükseklik e, ölçer. Tam olarak Türkçesini kendim Türkçe'de kullanmadığım için böyle bir kelimeyi Türkçesini bilmiyorum. E, altimetreyi de e, burada bulmanız mümkün. Diğer ekranlara bakacak olursak dediğim gibi burada bir saat ekranı var. Saat ekranında da yani bu adjust düğmesi bizim her ekranda aslında düzenleme ve değiştirme yapmamızı sağlıyor. Saat ekranında sol üstteki adjust'a basılı tuttuğunuzda e, burada önce hangi şehrin saatini istediğinizi seçiyorsunuz. Daha sonra moda basarak gün ışığı uygulaması, güneş ışığı yani yaz saati, kış saati uygulaması e, yapmak isteyip istemediğinizi seçiyorsunuz. Daha sonraki ekranda saati yirmi dört saat mi on iki saat mi görmek istediğinizi seçiyorsunuz. Burada tarihi ayarlayabiliyorsunuz. Tarih ve saati ayarlayabiliyorsunuz. Burada ses, yani şey sesinin olup olmamasını, tuş sesinin olup olmamasını açıp kapatabiliyorsunuz. Ve ekranın ışığının aydınlığının ne kadar olacağını seçip seçiyorsunuz. Ve power saving'in olup olmadığını seçebiliyorsunuz. Bütün ayarlarınızı yaptıktan sonra sol üstteki adjust'a bastığınızda burada tekrardan size bir enlem boylam soracak. Bunu eğer gerçekten hassas bir şey işi yapmıyorsanız, koordinat işi yapmıyorsanız ellememenizi tercih etmelisiniz. Ellememeyi tercih etmelisiniz. Ellememenizi tavsiye ederiz. Dolayısıyla tekrardan adjust'a bastığınızda ayarlamanız yapılmış olacak. Saatimizi ayarlamış olduk. Burada günlük bazı şeyleri görmek istediğinizde, özellikle mesela şu an bu gün batım ve gün doğumunu gösteriyor. Burada Ramazan'da iftar saatini takip edebilmek için belki işte internetin olmadığı, internete bağlı olunmayan bir yerde bulunduğunda güneşin kaçta doğduğunu ve battığını buradan takip etmeniz mümkün. Daha sonra stopwatch ekranımız var. Stopwatch'ta klasik kronometre, lap özelliği de olan bir kronometre var burada. Durdurup tekrardan başlatıp sağ üstte tekrardan sıfırlamanız mümkün. Bunların artık üzerinde durmaya gerek yok. Bu da timer üç saat on dakika olarak yukarıda üç H yazan kısım saati ifade eden kısım. üç saat on dakikadan aşağı e, sayacağını anlıyoruz bu stopwatch e, timer'ın. Burada da alarmı ayarlayabiliyorsunuz. Alarmı ayarlamak için de yine sağ üstteki, sol üstteki adjust'a basılı tutup ayarlamanızı yaptıktan sonra beş alarm arasından değişiklik yapmanız, dört alarm arasından değişiklik yapmanız mümkün. Ayrıca adjust'a e, basarak, e, daha doğrusu kompasa basarak burada e, şeyler arasında, alarmlar arasında geri gelmeniz ve istediğiniz ayarı yapmak için adjust'a basılı tutmanız e, burada e, yeterli olacak. En sonda da dünya saatleri var. İstediğiniz bir şehrin saatini görmek istediğinizde burada e, yukarı aşağı kompas ve altimetre e, düğmelerini yukarı aşağı düğmeleri olarak kullanarak şehirler arasında e, ilerlemeniz mümkün.
Saatin özellikleri bu şekilde. Ee, şöyle bir kayışını da açıp size etrafını e, saatin gösterelim ve yayını sona erdirelim. Ee, bu dediğim gibi P R G üç yüz zaten ProTrek, eğer daha önce kullananınız varsa muhtemelen daha sonra ProTrek'ten başka saati kolay kolay kullanamayacaktır. Hem sağlam hem şık hem kullanışlı bir saat. Ee, bu saat, yani birçok saat bir şekilde diğerlerinin e, benzeri olabiliyor. Modeller birbiriyle e, benzeşebiliyor ama ProTrek saatler gerçekten genelde e, kendine has özellikleri olan saatler oluyor. O yüzden ProTrek saat almayı düşünenler için P R G üç yüzü e, şiddetle tavsiye edebiliriz. Böyle söyleyelim. E, sorularınız olursa sosyal medya kanallarımızdan, YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan bize ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Tabii bu aşağıya sormanız daha hızlı e, cevap almanızı sağlayacaktır. Onun dışında bu saat dışında da sorularınız olduğunda her zaman bize sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Karpa Saat'ten bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki saatte görüşmek üzere.